Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal şöyle bir açıklama yaptı. İlla ben aşı olmak istemiyorum diyen öğrencilere de kimse sen aşı olacaksın diye zorlayamaz. Aşı olmadığı için de kimse eğitim hakkından mahrum bırakılamaz. Bu sözler üzerine mikrofonu halka uzatacağız. İnsanların aşı konusunda hala şüpheleri olduğunu görebiliyoruz. Bilinmeyen yan etkileri olabileceğinden çocukları denek olarak kullandırmayacağını söyleyen birçok aile var. Birkaç konuşmacı da ekranlarda büyüklere bir şey olmazsa çocuklara da uygulayacağız dedi. Bunu duyan ailelerde paniğin dozu iyice arttı. Lafı fazla uzatmadan halkın görüşlerini de dinlemek istiyoruz. Sizce çocuklara aşı vurulsun mu, vurulmasın mı? Buyurun birlikte soralım.
İsterim tabii ki. Onlar da olsun, niye olmasın? Tedbir amaçlı.
Aşıya güveniyor musunuz?
Elbette kendim üçüncü oldum. Dördüncü çıksa yine olurum.
Neden istersin?
Çocuklar eğitimi geri kaldı çocuklar.
Bazı aileler diyor ki ben çocuğumu denek olarak kullandırtmam.
Yok ben şey derim, aşı olmalarını istiyorum ben.
Güveniyorsun aşıya.
Güveniyorum aşıya. Ben oldum, üçüncü seferim de oldum. Üçüncü seferi de oldum. Ben 65 yaşını geçiyorum.
Niye istemeyeyim iyi? Çocuğum da sağlıklı olsun, ben de sağlıklı olayım.
Güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Çocuğunun denek olarak kullanıldığını söyleyen aileler var. Bunlara katılıyor musunuz?
Katılmıyorum. Hayır, hayır. Aşı olunsun, bu kadar hastalık varken niye aşı olmasın? Katılıyorum kızım, aşı olmak istiyorum yani.
Vurdururuz. Vurmak lazım. Aşı en son çare biliyor musun? Ondan da başka bir şey yok. Sağlıklı kalmamız için aşı bulmamız gerekiyor. Neden hekimlerimiz, doktorumuz, hükümetimiz böyle bir yenilik olursa mecburu koymaz. Şimdi eğitimcilere koyacağız ki ona göre rahat okusunlar. Zaten şimdiki Milli Eğitim Bakanımız da zaten diyor ki biz sıfıra düşmesini göz gözleyemeyiz. Okulları kapatamayız diyor. Devam ettireceğiz diyor.
Siz doğru buluyor musunuz bu kararı?
Doğru buluyoruz tabii. Tabii ki.
Aşıya güveniyor musunuz?
Güveniyoruz tabii herhalde. Devlete güvendiği gibi aşıya da güveneceksin.
İstemeyen çocuklar aşı vurulmayabilirler. Kimse aşı vurulmadığı için eğitim hakkından mahrum bırakılamaz dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bırakılamaz canım. Niye bırakılsın ki?
Yani çocuklar aşı vurulsun mu vurulmasın veya istemeyen vurulmasa olur mu?
İkiye şey yapmıyorlar, yapılmayacak, kesinlikle vurulacak. Yani çocuk 5 yaşında, bilmem kaç yaşında yapıyorlar aşıyı da en düşük. Ben 72 yaşındayım. İkisini de vurundum. Üçüncüyü de bekliyorum. Madem bu aşı zararlı niye üretiyorlar? Niye vurduruyorlar? Benim eşim de vurundu, ben de vurundum. İkisini de hiç bir yan etkisi olmadı. Kullandık yani.
Sen çocuğuna vurdurursun.
Evet, evet vurdururum.
Aşı mecbur oluyor kızım. Aşı devlet bunu, devlet bizim zararımıza çalışmıyor herhalde. Herhalde bizim faydamıza, bizim menfaatimiz için çalışıyor. Bizim hayatımız için bunu bir türlü masraf etti. Allah devletten razı olsun. Aşıya ben bir sebep vuruldum, ikinciyi vurunacağım. Ben bir yan etkisini görmedim. Bir şey hissetmedim.
Ama ömür tükenir, aşı mahane olur. Onu Allah'tan başka kimse bilmez. Acelin yeter, aşı mahane olur. Ölen adam da der ki bu aşıdan öldü bu adam. Sahibi der ki bize ya aşıdan öldü, inneden öldü, aşıdan öldü derler ama alakası yok. Zaten bunun zararı olsa devlet bunu üretip de bunu halka yayıp da halkı aşı yapmaz. Çünkü halkın faydası için bunu bir sürü masraf etti. Halk için çalışan bir devlet.